Aha.
Siktir git lan.
Bora da saldırıya geçti. Aha.
Hayır. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin.
<laughs>
Hayır. Hayır Bora, hayır. Bana Bora bunu neden yaptın bana bunu?
Evet.
Bana bunu neden yaptın Bora? Hayır. Ya Bora anasını s**eyim ya.
Oğlum,
Orospu çocuğu ya.
oğlum benim daha asıl ordu gelmedi. Gelsenize amın başlarını.
Bora Adem'in tank topluluğuna bak. Adem'in tank topluluğuna bak.
Oha, oraya bir missile var ya.
Oh my fucking god.
Of.
Rip, rip, rip. Vallahi rip, billahi rip.
Oğlum daha geliyor lan.
Hala yaşayanlar var bir de onların arasından.
Ya.
Allah'ım. Of.
<laughs> Ondan.
Adem depresyona girdi şu an.